Oo, müziğe bakın, müziğe. Aa. Aklından geçen.
Aşk sahte çıktı, tekrar dolandırıldık, davası düştü, hunharca kandırıldı. 3-5 yalanla can evimizden vuruldu, gözyaşlarıyla öfkeyle yalnız kaldık. Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana bundan sonra tek başıma? Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana bundan sonra tek başıma? Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler. Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler. Aşk sahte çıktı, tekrar dolandırıldı, davası düştü, hunharca kandırıldı. 3-5 yalanla can evimizden vuruldu, gözyaşlarıyla öfkeyle yalnız kaldık. Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana bundan sonra tek başıma? Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana bundan sonra tek başıma? Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler.
Aşkım, hadi gel, bizi bekliyorlar.
Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler. Aslında sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana bundan sonra? Sendin her şeyim, kendimden fazla sevdiğim. Nasıl kıyabildin bana?
Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler. Sakın düşünme kötü şeyler, kalbini kırmasın bu sözler. Yalnızlığa alışkın bedenler her gece bu şarkıyı söyler.
Elif, evin temizliği tamam mı?
Tamam abla.
Üst katları havalandırdın değil mi? Kaç gündür kullanılmadı.
Havalandırdım, merak etme.
Hadi tamam. Emel'ciğim, Aslı'ya söyledin değil mi? Ben Selda Hanım'la konuşana kadar ortalarda pek görünmesin.
Söyledim canım, merak etme. Zaten birkaç iş görüşmesi varmış. Belki de çıkmıştır.
Tamam canım.
Evet. Hazır mıyız? Oyun başlıyor.
Evet, hazırız. <laughs>
Ya kızlara karşı erkekler, ne diyorsun Aslı?
Hayatım ben bu oyunda çok iyiyim gerçekten. Sen benimle ol, yeriz onları.
Aslı'cığım ne dersin? Eşim olmak ister misin?
Çok isterim.
Tamam, çift oynuyoruz o zaman. Hadi başlayalım.
Hadi gel.
İyi tamam, hadi bakalım.
Tamam, ben başlıyorum. Ay bu çok zormuş ya.
He, çok mu zormuş? Ha, bir dakika bir dakika, ben yalnız iddiasını oynarım böyle oyunları. Neyine?
Nesine isterseniz.
Tamam, o zaman hafta sonu tatiline kaybeden masrafları karşılar.
Ama yok artık Erdem. Abartmıyor musun artık?
Çok iyiyim, bayağı iyiyim.
Tamam, kabul. Anlaştık mı aşkım?
Anlaştık.
Tamam, hadi başlıyoruz, biz başlıyoruz.
Sen bana ne kokulum diyorsun?
Çilek.
Bildim.
Şans, tamamen şans. İlk el şansı gerçekten. Hiç morali bozmuyoruz. Evet.
Şöyle.
Çok güzel anlatacağım, çok iyi bileceksin aşkım. Bak şimdi böyle büyük büyük sulara ne denir?
Deniz denir.
Heh, işte süper. Onun içinde yaşıyor bu benim dediğim.
Su balığı yok. Deniz anası.
Nasıl söyleyeyim? Bunun karada yaşayan versiyonu havlıyor.
Deniz <laughs> köpeği diye bir şey yok. Deniz atı.
Ay ama Erdem daha başka nasıl anlatabilirim?
Ya anlat da hadi de anlat ya.
Havlıyor diyorum, daha ne kadar türeteceğim?
Köpek.
Heh, işte onun sudaki hali.
Süre bitti.
Yani Erdem pes. Köpek balığı.
Köpek balığı ama köpek balığı öyle mi anlatılır? Buraya yüzgeci koy, böyle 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 yap, denizde yaşıyor de ben bilirim.
Ay tamam Erdem, sus sus.
Sıra bende.
Heh.
Şimdi hazır mısın aşkım? Aşkım, ben neyim?
İnsan, erkek, sevgili.
Ya nasıl görünüyorum?
Çok tatlı.
Evet, öyleyim.
Ukala.
Kendini beğenmiş.
Of yani bak bu söylediklerinin toplamını düşün. Yani öyle diyelim.
Aşkım öyle anlayamıyorum ama daha fazla açıkla.
Brad Pitt nasıl bir insan mesela?
Çok karizmatik.
Aferin Aslı. Karizmatik değil mi? Bildin. Yani Brad Pitt'e gelince karizmatik, bize gelince...
Ya ama aşkım ya. Böyle yapma şimdi. Hadi.
Evet tamam şimdi ben anlatıyorum. Ben çok iyi bir anlatıcıyım. Hayatım şimdi sen mesela canı sıkılınca ne yaparsın? Canı sıkılınca ne yaparsın ya?
Ben canım sıkılınca şarkı söylerim.
Heh, şarkı söylersin. Türet onu, türet.
Müzik dinlerim.
Müzik dinlersin, güzel. Mesela o müziği dinlerken CD nereye takarsın? CD tak.
CD! CD dedim, CD çalar.
Ha, CD, ha. Oh, CD çalardı evet.
Erdem inanmıyorum. Orada yasaklı olan kelimeyi mi söyledin?
Hayatım ilkel ya, günah olmaz ilkelin. Isınıyoruz daha.
Aşkım, hani ben bilmiyordum. Sen bana öğrettin. Neydi o?
Yüzme. Yüzmek.
Evet.
Ama böyle böyle yapılıyor, bilmiyor ama ya.
Ne oldu? Sen de buraya böyle böyle yapıyordun.
Tamam, gerilmeye gerek yok hayatım. Hadi anlat.
Aşkım, hani ben ne yapmayı seviyorum?
Ne yapmayı seviyorsun sen?
Tamam Erdem, tamam. Ben başka bir yerden anlatacağım sana. Benim neyim güzel?
Burnun güzel, gözün güzel, dişlerin, ağzın falan güzel.
Ya tamam onlar var ama onu demiyorum. Hani mikrofonla söyleniyor.
Şarkı söylemek.
Heh, İşte.
Evet.
Benim neyim geniş?
Kalçan geniş, büyük.
Yuh yani Erdem.
Süre bitti.
Teessüf ediyorum. Repertuarın. Kalçam genişmiş yani pes. Hayır gerçekten geniş olsa de istediğin kadar de ama de.
Evet, sıra bende. Ya bizi teknede bağlayanlar, yani bağlayan korsanlar, bağlayan insanlar hangi dilde konuşuyorlardı?
Yunanca konuşuyordu.
Ama çok büyük şans artık bu kadar da şans olmaz. Arka arkaya geliyor ya. Gerçekten ha. Tamam ben şimdi var ya her şeyi çözüyorum. Bak başlıyoruz hayatım bak.
Hayatım eğer biz de çiftlik evine gideceksek bir an önce kalkalım olur mu? Biliyorsun yol uzun.
Tamam canım.
Biz biraz daha buradayız abi.
Güzel. Size iyi eğlenceler.
Canlar. Bir tanem arayı açmayalım. Tabii ki de. Ve tabii ki de Çağlacığıma selamlar. Öpüyorum onu kocaman. Tamam. Hadi güzel güzel keyfini çıkarın.
Abi dikkatli gidin.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Yengeciğim iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Ne oluyor? Ne yapıyormuşuz biz bu gece?
Güzel şeyler.
İyi akşamlar Halil.
İyi akşamlar efendim.
Bu akşam çiftlik evine gideceğiz.
Eve uğramayacak mıyız efendim?
Yok, gerek yok. Bir şey lazım mı?
Yok. Ne gerek var ki? Yok.
Belki eşya falan almak istersiniz diye.
Ay yok yok. Sabah döneceğiz zaten. Fazla kalmayacağız.
Peki efendim.
Gel.
Şu halimize bak ya. Rezillikte son nokta.
Aman canım ne varmış halimizde? Gayet güzel hazırlanıyoruz işte. Merhaba. Biz biraz dışarı çıkacağız da acaba bu çantalarımızı valizlerimizin yanına bıraksak olur mu?
Olur.
Teşekkürler.
Ya bir de bize bir taksi çağırabilir misin? Sana da çok zahmet verdik ama.
Ne demek?
Kızım resmen çocuğu etkin altına almışsın. Ne dersen tamam diyor. Ancak böylesine gücüm yetiyor.
Hedef bu. Elde edilen sonuç bu.
Ayıp duyacak şimdi.
Taksiniz hazır. Ben bir de size numaramı vereyim isterseniz. İhtiyacınız olabilir. Bazı yerler güvenli değil çünkü.
Ay canım ya, çok sağ ol.
İyi akşamlar. Bak ne diyeceğim, acaba diyorum ki paraları otelde mi bıraksak? Ya bazı yerler güvenli değil deyince tırstım.
Kızım ya bilerek söylediyse? Bu devirde kimseye güven olmaz. Mesela ben kendimden başkasına güvenmem. Eşeğimi de sağlam kazığa bağlarım. Sıkıysa buradan alsınlar bakalım. Sen de ver sendeki paraları. Ver, ver, ver.
Yarına kimse, kim selamet. Bu gece kalbim sana emanet. Yarına kimse, Kim selamet, bu gece kalbim sana emanet. Bıraktım sigarayı, bıraktım üzülmeyi, bıraktım uykudan önce o şarkıyı af dinlemeyi bıraktım. Arkadaşları bıraktım, tüm savaşları bıraktım, o yalanları bıraktım. Sen bana düşman mısın? Canımı yakmaz mısın? Ah, incin şeytan mısın? Elimi tutmaz mısın? Ah, akşam oluyor, bu gece benimle kalmaz mısın? Yarına kimse, kim selamet, bu gece kalbim sana emanet.
Kızım lokma tatlısı yiyelim mi? Kızım daha yeni akşam yemeği yedin. Aman canım gece uzun dans edeceğiz daha yakarız. İyi tamam sen dans etme ben ederim.
Ay tesadüfün de böylesi. Ne haber ablam? Canım benim, canım, canım, canım. Uzun zamandır görüşemiyorduk.
Ay kimsiniz siz? Tarçın alacağım.
Ay aşk olsun yani. Sevim ablan ayol ben, hatırlamadın mı?
Yok ben çıkaramadım.
Ay çok özür diliyorum. Şimdi dikkatli bakınca ay ben benzettim sizi. Çok özür diliyorum. Pardon canım, pardon.
Tamam sorun değil. Kimdi o? Ay bilmiyorum beni biriyle karıştırmış. Ay kızım çok güzel görünüyor.
Amca?
Amcası.
Güzel haberlerini aldım.
Ya benden duymanı isterdim ama bir araya gelemiyoruz ki bir türlü.
Evet amca ya. Son günlerde çok ihmal ediyorsun beni.
Haklısın. Bundan sonra daha sık görüşelim.
Tamam.
Güzel parti değil mi? Ha? Çağla'cığım hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Merhaba canım. Hoş geldin Çağla'cığım.
Doğum günün kutlu olsun tatlım.
Teşekkür ederim.
Ah, Eda'cığım dans edelim mi?
Olur.
Son anda arayıp alamayacağını söylediğin için en son gelebildim Burak'cığım.
Benim de işim anca bitti Çağla. Kusura bakma.
Sen yoksa bugün bana bozuldun mu?
Yok ya. Ne bozulacağım sana.
Tamam o zaman.
Babacığım sormayı unuttum. Sabah bana bir çiçek geldi. Sen mi gönderdin onu?
Yo. Ya bunu benim yapmam lazımdı. Hay Allah, ama ben değilim.
Olsun babacığım. Herhalde gizli bir hayranımdan. Yani bir arkadaşımdan herhalde.
Hadi kızım artık bana müsaade. Kovulmadan gideyim artık.
Baba ya.
Şaka yapıyorum şaka. Hey çocuklar, hadi size iyi eğlenceler.
Görüşürüz babacığım.
Merhaba Sinan amcacığım.
Oo Cansucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım benim.
İyi ki doğdun canım dostum. Nasıl, beğendin mi sürprizi?
Ya çok şaşırdım. Sen de hiç çaktırmadın ha.
O zaman sürpriz olmazdı.
Benim küçük kardeşim genç kız olmuş.
<laughs> Evet abicim, sonunda kabul ettiniz.
Tekrar nice mutlu yıllara prenses.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok güzel gidiyor şimdiye kadar.
Ya çok güzel olmuşsun, bayıldım. Oldum değil mi?
Biliyorsun bugün büyük gece var. Evet, bu gece çok önemli. Çok heyecanlıyım.
Kızlar, ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Yok canım, gürültüden. Yoksa sizden bir şey saklayacağımız yok.
<laughs> Şaka yaptım canım. <laughs> Aşkım, hadi biz dans edelim.
Sonra Çağla'cığım ya.
Ay Burak, sana da bir haller oldu bugün.
Yorgunum Çağla.
Tamam. Kızlar, hadi biraz eğlenelim ya. Olur. Olur.
Deniz nerede? Gelmeyecek mi? Bir şey mi oldu yine?
Hayırdır abicim?
Yok bir şey abicim. Kapatın konuyu.
Neden? Dün her şey çok iyiydi.
Her şey bitti.
Oğlum neden ama?
Çünkü bana yalan söyledi. Koray'la gerçekten birlikteymiş. Ve bu benim ona verdiğim son şans. O yüzden başka bir şey sormayın.
Ben bir bakayım.
Deniz nerede acaba?
Hiçbir şey sorma Çağla. Bu sefer kesin ayrıldılar.
Şaşırmadım o fotoğraflardan sonra. Volkan bunu kaldıramazdı.
Sen nereden biliyorsun?
Tüm sosyal medya sallandı Burak'cığım. Koray'la gerçekten birliktelermiş. O samimi pozlar falan.
İnsanların özel hayatını didiklemeye bayılıyorsun Çağla ya.
Volkan bizim arkadaşımız Burak. Şu an belki üzülmüş olabilir ama Deniz'in gerçek yüzünü gördü.
Oh, listen up now, you're my girl, you're my girl. I walk around the whole wide world just to show you how much I need you. Baby, I won't ever leave you. You
Canım, hoş geldin. İyi ki geldin.
İyi ki doğdun Eda'cığım. Bu benim hediyem. Umarım beğenirsin.
Çok teşekkür ederim.
Aslıcığım, bizi kırmayıp geldiğin için teşekkürler.
Bunu benim için mi çizdin? Çok teşekkür ederim. Bunu odamın en güzel yerine koyacağım. Buyurun alır mısın? Çok güzel olmuşsun. Hatta buradaki bütün kızlardan daha güzelsin. Hatta benden bile.
Teşekkür ederim.
Bu güzellikle artık bir selfie çekeriz. Çekiyorum. Hadi Aslı gülümsesene. Gerçekten çok güzel çıktık.
Evet, çok güzel.
Dans edelim mi? Abi hadi siz de bize katılın. Dans edelim mi?
Tabii.